Yeryüzünün en kıymetli mezarlığı Cennetul Baki kabristanını ziyaret etmek için sabah namazından sonra şu anda Cennetul Baki'ye girenleri görüyoruz. Sabah namazından ve ikindi namazından sonra erkeklere ziyareti açılıyor Cennetul Baki. Karşıda Efendimizin yeşil kubbesi ve yeşil kubbenin karşısından Cennetul Baki'ye giriş gerçekleşiyor değerli dostlar. Cennetul Baki kabristanında kimler medfun dediğimiz zaman yaklaşık on bin sahabe efendimiz burada medfun. Efendimizin ezvacı tahiratı, ehli beyti, yakınları, akrabaları, çok mübarek zatlar burada medfunlar ve halen de buraya gömülmeler devam ediyor. Kabristan yeryüzünün en büyük ve en önemli Müslüman kabristanı konumunda. Evet kıymetli dostlar, giriş kısmında e, telefon çekilmesi istenmiyor. Asıl giriş kısmında Peygamber Efendimizin e, eşlerinin, çocuklarının, kızlarının, ehli beytinin kabirleri var. Peygamberimizin amcaoğullarının, halalarının vesaire. Ve sol tarafta da İmam Malik ile hocası İmam Nafi'nin kabri vardı. Burası yeryüzünün en değerli kabristanı kıymetli dostlar. Ve düşünün, on bin sahabe efendilerimiz burada yatıyor. Bir tek sahabenin bir şehirde olması o şehrin en önemli ziyaret noktası olmasını sağlıyor ki burada on bin kıymetli sahabe efendilerimizin olduğu ifade ediliyor. Tabi'in efendilerimiz ve tabi'in efendilerimiz, nice ulema, evliya, Allah dostları, Peygamberimizden günümüze kadar nice büyük zatların medfun bulunduğu bir yer. Halen gömülme devam ediyor. Karşı tarafta bakın kalabalık var. Ee, orada yeni definler gerçekleşiyor. Yeni bir defin gerçekleşiyor. Az önce cenaze namazını kıldığımız kişilerin defni orada şu anda yapılıyor demektir. Ve Medine'nin ehli onların cenazesine iştirak etmiş vaziyette. Burada medfun olanlar içerisinde üçüncü İslam halifesi Hazreti Osman'ın kabri yer alıyor değerli dostlar. Biraz ona yakın bir noktadan geçeceğiz. Bu arada kabir taşları olarak bir mezar taşı, isimli bir mezar taşını göremezsiniz. Bazalt taşından ayak ucuna ve baş ucuna iki tane taş konmuş. Bu taşlar iki taşlıysa erkeği sembolize eder. Şayet tek bir taş varsa mesela şuradaki gibi bayanı sembolize eder. Bu şekilde kabirler var. Aynı kabre gömülme devam ediyor. Buranın toprağın bir özelliği olarak çok çabuk bir şekilde çürüttüğü ifade edilir. Normalde Türkiye'de yedi yıl geçmesi beklenir aynı kabre bir yakınının gömülmesi için. Burada e, bir yılda bile aynı kabre gömülebildiği ifade ediliyor. üç yıl geçtiğinde zaten artık çürüdüğü ifade ediliyor. Kabrin ayak ucundan açılıyor. Şayet çürümemişse oradaki beden oraya gömülme yapılmıyor. Çürümüşse oradaki beden e, oraya tekrar bir gömülme yapılabiliyor. Ve bakın orada karşıda kalabalık bir cenaze topluluğu var değerli dostlar. Yeryüzünün en kıymetli mezarlığı, burada gömülü olabilmek. Cennetul Baki buranın ismi. Aslında Bakiyül Garkat'tır. Bir çalılık adıdır Garkat. E, zamanla buraya Cennetul Baki denmiştir. Baki değil, yanlış söyleniyor. Cennetul Baki'dir asıl adı. Burada şehitlikler vardı. Uhud ve Harre şehitlikleri geçtik. Ve kıymetli dostlar, buraya halen dediğim gibi Medine'de vefat edenler gömülmeye devam ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Cennetul Baki'yi ziyaret ederdi. Ashabını ziyaret ederdi. Bu arada Efendimizin oğlu İbrahim'in mezarını da geçtik. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki yaşına varmadan vefat eden oğlu İbrahim'in cenazesinde hüzünlendi, gözyaşı döktü. Ya Resulallah siz de mi ağlıyorsunuz diyenlere kalp üzülür, göz yaşarır demişti. Lakin dövünmek yoktur demişti İslam'da. Bu arada mezarının düzeltilmesini istedi Allah Resulü. Ya Resulallah, mezarın düzgün olmasının ölüye bir faydası var mı diye sorduğunda sahabe, ölüye değil belki ama diriye faydası vardır diyerek göz nizam gerekliliğini, düzgün olmasının gerekliliğini bizlere ders vermişti. Allah Resulü bir gün vefatına yakın bir zamanda Enes bin Malik naklediyor. Cennetul Baki'yi ziyaret etmişti ve kardeşlerime selam olsun demişti. Ya Resulallah, biz senin kardeşlerin değil miyiz demişti Enes. Hayır, siz benim ashabımsınız. Kardeşlerim beni görmeden bana iman etmiş olan, çok sonra gelecek olanlar demiş. Bizlere belki selam yollamıştı Allah Resulü. Biz de ve aleyhisselam diyoruz inşallah. İnşallah Efendimizin selamına muhatap olanlardan oluruz. Şurada bir levha var değerli dostlar, polisin olduğu yerde. O levhanın arkasında üçüncü İslam Halifesi Osmanlı Zinnureyn Efendimizin kabri şerifi yer alıyor. Osmanlı Zinnureyn Efendimiz bir suikaste kurban gitmişti. Fitneler çıkmıştı maalesef ve Hazreti Osman Efendimiz Kur'an okurken oruçlu olduğu bir günde şehit edildi. Hazreti Osman'ın kabrini hatta gece yarısında Cennetul Baki'nin en sonuna getirip hatta gizlice defnettiler. Hatta e, orası o zaman için Cennetul Baki'nin en son noktası konumundaydı. Şimdi tabii ki Cennetul Baki'nin genişlemesiyle ortalarında kalmış vaziyette ama Hazreti Osman Efendimiz'den Peygamber Efendimiz çok memnundu. İki kızıyla evliydi Hazreti Osman Efendimiz. Burada da yine bir sahabe kabristanını görüyoruz.
Hazreti Osman Efendimiz, Efendimizin kızları Ümmü Gülsüm ve Rukiye ile evlenmişti. Biri vefat ettiğinde Efendimiz diğer kızını vermişti. O da vefat ettiğinde hatta Allah Resulü bir kızım daha olsaydı onu da Osman'a veririm demişti. Ondan memnuniyetini ifade etmişti. Hazreti Osman'ı Zinnureyn o yüzden denmişti ki nur sahibi manasına gelmekteydi. Cennetul Baki, Rabbim inşallah şefaatlerine nail eylesin.